Selamünaleyküm. İsrail gene bir görüntü yayınlamış. Haberlerde çok kısa geçti. Dört tane Filistinliyi e, insansız hava aracıyla bombalayıp parçalıyorlar. Yani şu an benim anlamadığım, adamlar bir sistem de kurmuş. Kimse bir şey de yapamıyor. Yani ellerine Instagram, TikTok, YouTube hepsinin saçma sapan yüz binlerce videolara yüklenmiş ve herkes herkesi uyutuyorlar. Herkes o videolara bakıyor. Bomboş videolar. Abi şu an öyle bir durumun, durumun içine girmiş vaziyetteyiz ki bütün insanlık olarak Allah Teala öyle bir bela verecek ki yani e, geri dönüşü olmayan bir yola girmiş vaziyetteyiz. Yani şu an tehlikenin hiç kimse farkında değil. Allah Teala bunun hesabını sorar. İnsanları suçsuz yere katlediyorlar. Allah için elimizden ne geliyorsa e, yorum yapıyoruz, video paylaşıyoruz. Her ne yapacaksak e, kimse kayıtsız kalmasın. E, bu gidişatın sonu çok iyi değil. Rabbim e, öncelikle o Müslüman kardeşlerimizi bu vahşetten kurtarsın. E, hepimize, bütün insanlara, bizlere de e, akıl mantıkla uyanmayı nasip etsin. Bu saçma sapan olayların içinden Allah'ın izniyle inşallah lütfen çıkalım. E, boş konular ve boş işlere uğraşmayı da bırakalım. E, birbirimize sahip çıkalım Allah için. Allah razı olsun.